Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar G T A San Andreas'ın kaçıncı bölümü? Ee, sekizinci. Ay ışkırıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. sekizinci bölüm olması lazım. Haydi o zaman başlayalım. sekiz ya da dokuz, ikisinden birisi. Haydi bakalım. Şimdi göreve gideceğiz. Canım abimin arabasıyla gideceğim. Bu arada, bu arada ben şeyimi çıkarmak istiyorum. Karın kasları yaptım arkadaşlar. Bayağı San Andreas'ta spora gittim. Size onu göstereyim arkadaşlar. Ay, pardon arkadaşlar, çıkarıyorum. Ee, onu göstereyim. Spora gittim. Girelim bakalım. Ee, bingo. Tor, torso. White değil. Ee, e, niye olmadı? Olmadı. Olm-, olmadı. Neyse arkadaşlar, ben gösterip geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi yaptım. Size göstereceğim. Evet arkadaşlar, çok güzel oldum. Acep dedik, çıkmam lazım. Şimdi çıkalım. Evet arkadaşlar, çok kaslı oldum. Ee, arkama da dövme yaptırdım. Los yazıyor. Arkama dövme yaptırdım sırtıma. Ve görmüş olduğunuz gibi çok aşırı kaslıyız. Spora gittim arkadaşlar San Andreas'te. O yüzden bu şekilde oldu. Güzel oldu bence. Ben çok beğendim. Artık çok güçlü olduk. Neyse, artık göreve gitme vakti gel gelmiştir. Ee, şey nerede abimin arabası? Abimin arabası nerede abim? Abi. Abimin arabası yok. Neyse arkadaşlar, araba bulup geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Hadi bakalım. İşaret ettik arkadaşlar. Resum diyelim, polis peşi. Aga hışkırıktan konuşamıyorum ki. Neyse, şey diyecektim arkadaşlar. Şey peşimizde işte polis. Araba çaldım, bununla git. Yine hışkırdım bak. Araba çaldım, bununla gidiyoruz.
On the bottom bench in the
Sonunda dedim. Neyse şöyle şuradan. Aga yine hışkırıyorum bak. Aga C J'im gider misin C J'im? Bak yine hışkırdım. Oğlum baldalar sıkıyor. Ballaslar vallahi sıkmayın, kafanızı ederim ha. Tövbe tövbe. Sıkmayın lan. Ne sıkıyorsunuz öyle? Buralar ballalığın yeri arkadaşlar. Yine konuşamadım. Aga ne biçim sürüyorum ya, baksana. Allah bayağı iğrenç sürüyor. Bak bak, kendisi çarptı benim hiçbir... <clears throat> Allah Allah, ne kadar fışkırdım ya.
Deli, deli olacağım ya. Adam ne koşuyor orada. Bak yine hıçkırdım. Video boyunca sıkı... Cümle de kuramıyoruz ya. Video boyunca hıçkırdım. Allah Allah! Video boyunca hıçkırdım. Tamam sonunda. Hadi abi hadi hızlıca görev yerine gidelim. <gasps> Ne hıçkırdı? Lan çekilsenize, ne biçim araba sürüyorsunuz? Tamam geldik. O, o, O G Log'un yerine. Evet, O G Log kardeşim. E E E Lan şuradaymış. Tamam özür dilerim. Tamam. Bakalım O G Log ne yapıyormuş? O G Log kardeşim niye küfür ediyorsun ya, öyle şeyler deme ama. Ayıp yani. Oğlum benden ne? Hey what's up O G Log gangster nasılsın diyor. Oğlum ben gangster değilim lan, niye öyle dedim bana, ınga ınga. Neyse kaç dakika olmuş? dört dakika. Planımız var diyor. Grove Street'te bir şey, bombastik fantastik bir plan diyor. Tamam O G Log, teşekkür ederim bu plan için. He parti yapacağız. Tamam. Tamam parti yapacağız, şimdi anladım. Tamam C J. Pa tamam anladım, parti yapacağız. Nasıl? En O G Log'un evine mi gideceğim, anlamadım. Anla abi ben anlamadım. Anlamadım. Galiba O G Log'un yanına gideceğiz. Nerede O G Log? Ne? He, O G Log'un evine gitmemiz gerekiyor. Arkadaşlar ee, niye olmuyor? Ne oluyor lan? Lan? He, partiyi ner nerede yapacağız galiba? Nerede yapsak? Yani eve yakın olsun, burada yapalım. Oldu mu? Neyse arkadaşlar ben gidip geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Akşam oldu. Burada bir pavyoncu karı var. Hiç surat vermeyeceğim. Çünkü onlar köpeğin teki. Neyse. Tövbe tövbe. Ee, şimdi gidiyoruz. Ee, tamam. Burası mı abi? Burada mı? He, orası işaret ettiğimiz yermiş. Tamam, O G Log'un yanına geldik. Abimizin arabası da buradaymış. Bu arabayı da bir tamirciye götüreceğim zaten. R bire bas diyor. Bastım. Evet, O G Log arıyor galiba. Evet, hey Log. Evet, O G Log. Diyor ki gangsterlerin evinde parti veriyorum. Tamam adamım, parti verdiğini biliyorum abicim. Vallahi abicim iyi işler yapıyorsun, hala olsun. Tamam kapat telefonu, çok konuştun. Neyse şöyle gidelim arkadaşlar. O G Log'un evine geldik. Vay adam ortamı ayarlamış. Adam ortamı ayarlamış arkadaşlar. Baksana O G Log.
Wow. İnşallah sapık bir görev değil, değildir. Sapık bir göreve benziyor biraz. İnşallah öyle bir şey yoktur yani, öyle şeyler. Ne oldu? Aa, Ryder gelmiş. Ne haber Ryder kardeşim? Uzun zamandır görüşmüyorduk. Sweet de gelmiş. Vay kankalarla tekrar görüşmek iyi oldu ha dostum. Hey. He, sakin olun adamım. Neden kavga ediyorsunuz? Bu ne, bu ne lan? Grove geldi. Ne oldu lan? Ballalar mı? Ballalar kötü şeyler yaptı. Oğlum Grove Street'i koruma, korumamız lazım o zaman. Abi Grove'lar ballaları öldürmeye gidiyor. Ulan o ballaların işi bitti lan. Tamam hadi öldürelim. Lan! Dur. Yürüyün lan. Tamam arkadaşlar. Gelin lan. Hop. Sakin olun arkadaşlar. Tamam biraz sesini kısayım. Çok sesi var. on üç yapalım. Tamam. Tamam. Dur şuradan saldıracağım. Tamam. Daha fazla geliyor. Daha fazla geliyor. Aga Grove'lar ve Ballalar savaşıyor. Çok güzel bir kavga arkadaşlar. Çok etkilendiğim bir kavga oldu. Grove'lar ve Ballalar güzelmiş. Oğlum Grove ele geçirmeye çalışıyor lan bunlar. Hayırdır lan siz? Oğlum bizim mahallemizde bize racon mu kesiyorsunuz? Hayırdır lan? Geberin lan. Lan. Geber lan. Geberdi tamam. Canım az, canım az. Sivit, sivit. Lan gebersene. He. Abi. Abi kaçmam lazım. Abi koş. Tamam abi kaç. Oğlum Grove'lar kaçmasınıza. Tamam. Tamam. Şunu vuralım. Tamam öldü. Araba açılmıyormuş. Tamam vurduk. Ee, arkamızdan geliyor. Tamam şöyle. Ay, özür dilerim abi, yanlışlıkla seni ittim. Tamam bu daha geliyor mu? Tamam biz kazandık savaşı. Kazandık abim. Canım abim Sivit. Ka- kazandık bu savaşı. Güzel abim Sivit. Tamam partimizi yapalım aga. Parti yapmasın. Parti devam mı? Grove'lar. Ne oldu şimdi? Bitti galiba görev değil mi? Evet.
Gidip hemen oyunu kaydedelim arkadaşlar. Grove'u savunma, savunmayı başardık arkadaşlar. Gayet güzel savunduk. Oyunumuzu kaydedelim. Aga çok kaslıyız ya. Tamam, kaydet. Okey. Şöyle zıpladık, hopladık bakalım. Evet, şimdi nereye gideceğiz? Bakalım map'ten nereye gitsek? Arkadaşlar burada J V diye bir şey yazıyor. J V'ye gidelim. J V ne demek bilmiyorum. Tamam, gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar geldim. Şöyle müziği kapatalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar müziği kapattık. Ee, geldik göreve. Bakalım arabayı şuraya park ettim. Evet bakın bu görev neymiş. Vay Sezar. Sezar ve Kendall kız kardeşimiz.
Nice ride, man. That's no carucha.
Ne yapıyorsunuz lan burada? Ha, iyi misiniz kardeşler?
Yeah, I'm sure.
Evet konuşuyoruz bakalım Sezar arkadaşımızla. Vallahi Sezar iyi misin lan?
Then you pull up and race, first past the post.
Evet.
Con Jota sin Jota. Okay.
Aga bu Sezar şey İspanyol galiba. İspanyolların dilinden konuşuyor aga. Ne yapacağız Sezar'la? Araba mı hoplatacağız? Sezar'ı takip et diyor. Bir araba hoplatma görevi yapmıştık, onu biliyorsunuz. Arabada dans falan etmişti. Onun gibi bir şey mi yoksa Sezar'ı takip mi edeceğiz?
Not far now, eh?
Sezar'ı takip et diyor. Sezar seni takip edeceğiz vallahi Sezar'cığım. Sezar adamım. Geliyorum Sezar. Seni çok seviyorum. Hadi bakalım Sezar. Sezar diyorum, Cesar. Yok Sezar. Yok yanlış dedim, Cezar. Sezar. Evet. Aa yarışa davet etti bizi. Yarış yapacağız. Aga ben bu arabayla yarış yapamam ki ya. Zor bu görev. Bu görev zormuş arkadaşlar. Bari polisten iz, izin alsaydık, otoyoldaki arabaları kaldırsalardı. Neyse olsun. Bakın nasıl gideceğiz? Geçiyorum lan, bismillahirrahmanirrahim. Bu arada aga araba aga aga oy. Arkadaşlar G T A beşte Franklin yapmıştım böyle bir gö- görev, delirmiştim gerçekten. İnşallah bunda aynı şey olmaz. Aga şekilin. Ama G T A beşinki daha zordu. Bununki daha kolay. Orada G T A beşteki özellikler San Andreas'ta yok yani. Mesela oyunu yavaşlatıyoruz ya. O San Andreas'ta yok işte. Ama yine de olsun. Yapıyoruz. Bu önemli olan. Vallahi G T A beş San Andreas. G T A San Andreas. Neyse şuradan gideceğiz. Aa geçtik lan şu an. Elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Aga adam bizi geçecek gibi. Aha geçeme, geçemedi. Arkadaşlar burada video boyunca hıçkırdım, o yüzden kusura bakmayın. Koş koş. Luna Park'ın orada bitireceğiz galiba yarışı. Hayır yapma. Özür dilerim. Hadi şiirecek. Kaybettik değil mi? Kaybettik. O, hadi be, kaybettik he. Tamam, tekrar yapacağım. Evet arkadaşlar, Tenpenny'nin görevine geldim. O görevi yapamadım. Bakalım Tenpenny'nin görevinde neler olacak? Ne haber Tenpenny ya?
Over, let him sit down.
Tenpenny bize aptal diyor. Neden bilmiyorum. Tenpenny bize takılıyor galiba.
About time to drop out. Man, I'm
Oğlum ben senin niye yanına oturdum ya?
Sounds like a fucking excuse to me.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun lan?
Thinks you're trying to screw with us, Carl.
Evet.
This
Now you get on your arse diyor.
On we can shit on you from such a height, you'll think God himself.
Evet, anladım.
You understand?
Anladım Tenpenny.
Yeah, he better have.
Evet.
Time to go to work, C J, and earn your freedom. There's a guy holed up across the Got that address collateral?
Anladım. Teşekkür ederim Tenpenny. Evet. Şimdi ne istiyor bizden? Bu niye bana ateş ediyor ilk önce? İkle. Yürü git. Lan bu ne, bu ne boktan bir motor. Maşallah peşimizde ordu var. Baksana. Lan şekil göt limuzin. Delirtmeyin beni ya. Lan! Şu an sinirden konuşamıyorum. Lan gitsenize. Köpek sürüsü gibi peşimdeler. Tövbe tövbe. Koş koş. Tamam geldik arkadaşlar. Burası mı? Bu ne? Abi bırakır mısınız peşimi? Lan yürü git lan. Yürü git. Ne yapacağım şimdi? Lan gitsene. Üç yıldız olduk ya. Bir görev de yaptın. Ya aşkım ben durma. Bu ne lan böyle?
Lan yine çıkarıyorum. Neyse. Gidelim. <gasps> Huy. Deli olacağım, deli olacağım. Git. Gidin lan. Oraya barikat kurmuşlar. Buralarını patlatacağız. Ne yapacağız tam olarak? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan! Lan! Arkadaşlar bayağı bir, bir e, yarım saattir geçmeye çalışıyorum burayı. Polis amca şüphelenmesin bizden. Dur bir dakika, arkaya geçelim. Lan! Lan ne sıkıyorsun lan? Hayvan! Gel lan gel. Gel. Geber. Tamam. Al şunu. Tamam, kırıldı cam. Ha buna da sık. Tamam, bu da kırıldı. Koş koş koş. Silahımızı elimizde dursun. Tamam. Tamam, geberdi hepsi. Arkadaşlar bu arada param azaldı ya. Allah'ım inşallah yaparım bu görevi. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, elhamdülillah. Tamam. Elhamdülillah. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Kaçmam mı gerekiyor? Oldu, oldu tamam. Ev yanıyor. Kadına yar... Oğlum kadına yardım edeceksek niye ev yaktık o zaman la? Şimdi evin içine girip kadın mı kurtaracağım? İyi, kurtaralım. İyilik yapmak güzel bir şeydir. Hanımefendi tamam, sizi kurtarıyorum. Nasıl kurtaracağız? Merdiven nerede? Eve bak, hep yanmış. Aga böyle olacağını... He, yangın söndüreceğiz. Sön... Oğlum ne ateş ediyorsun C J? Yangın söndüreceğim. Söndürsene abicim. Hanımefendi bekleyin, sizi kurtaracağım. Biraz dayanmanız gerek. Söndür söndür. Niye sönmüyor lan? Ha, sönüyormuş. İki saatte sönüyor ama. Tamam, şurayı söndürelim. Söndür söndür. Söndür. Söndür söndür.
He, yangın söndürüp kurtaracağız galiba. Tamam, söndürelim. Galiba bu sınırsızdır ha. Tabii sınırsızdır. Arkadaşlar söndürüyorum bunları. İki saattir uğraştım, yarım saattir bu görevi geçmek için. Gerçekten görev çok zormuş. Aga söndür buraları, söndür. Söndür söndür aga. Lan sönsene! İki saat sönmedi. Oho, ne sönmeyen bir şeymiş bu. Neyse. Nerede? Abicim nerede? Yani, yani nereden çıkacağız? Ha, buradanmış. Hanımefendi geldim. Hanımefendi geldim. Neredesiniz? Ses seda yok mu hanımefendi? Tamam. Söndürüyorum. Sıkıntı yok. Söndürüyorum hanımefendi. Hadi. Tamam tamam, sıkıntı yok, gelin. Oğlum ev yıkılıyor lan, ne yapacak? Tamam, sakin olun. Ha, ne yapacağız karıya? Ha? Peşimizden gelin hanımefendi. Hanımefendi şey, burası kapanmış. Kıramıyoruz mu bu kapıyı ya? Oğlum ev- ya çekilsene! Ev yıkılıyor ya. Söndür hadi kadın, çabuk gitmemiz lazım. Tamam gidiyoruz gidiyoruz. Yangını söndüreyim, gideceğiz. Gelin hanımefendi, korkmanıza gerek yok. Geliyor musun? Ha, geliyor. Tamam gidelim, gelin. Ben nereden çıkmıştım? Şuradan. Lan buralarda kapanmış. Ee, nereden gideceğiz? Şuradan, tamam. Söndür söndür. Tamam söndürdük. Tamam gelin hanımefendi, hızlı olmamız lazım. Dikkat edin, şu ateşe değmeyin. Hadi gelin. E gelmiştir yani, değil mi? Bekliyorum. E nerede? Lan a, beynine sıçayım senin. Ya ben niye böyle konuşuyorum, tövbe tövbe. Özür dilerim arkadaşlar. Siz sakın küfür etmeyin. Küfür etmek çok kötü bir şey. Ben özür dilerim ettiğim için çok pişmanım. Tövbe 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 tövbe. Evet arkadaşlar, şimdi kadını eve bırakacağız galiba.
Shook up, bro. You want me to take you home?
Tamam, verir misin şu arabayı? Aga, ö aga bize sıkacak, o yüzden hızlı olman lazım. Biner misin? Adam bir şey yapmadı lan. Lan kadın koş koş. Tamam. Tamam gidelim arkadaşlar. Şimdi bu kadını eve bırakacağız. Bakalım nasıl olacak. Tamam hanımefendi, sizi eve bırakıyorum. Hemen.
Everybody in the Grove knows you and your brother.
Küfür etmeyeceğim dedim, küfür ediyorum ya. Öy.
Ran away, okay? I just needed to get away from shit.
Neyse. Küfür ettiğim için çok özür dilerim arkadaşlar. Evet gidelim bakalım.
Hey, what's your name?
Denise. Denise
Denise Robinson'muş. Denise mi? Bu Franklin teyzesinin adı değil mi lan? Oğlum bu yoksa Franklin teyzesi mi? Lan!
Okay, I'll catch you later.
Ana Franklin teyzesi lan bu. Aa bu da evi mi lan yoksa? Oğlum Franklin'in teyzesi lan. Kalp var onun üzerine. Neyse sevgiliye şimdi Malatya'ya gidecek halim yok. E, affedersiniz çok özür diliyorum. Arkadaşlar e, kendimize Franklin'in şeyinden sevgili yaptık. Teyzesinden. Franklin teyzesinin gençlik zamanları tabi. Neyse telefonda ne var? Hiçbir şey yokmuş. Oyunumu kaydedeceğim. Bu görev çünkü çok zorluydu. Oyunu kaydetmek önemlidir. Tamam. Kaydettik. Gidelim bakalım. Hadi C J gidelim bakalım. Ee, şimdi ee, G, J V. J V yan görev mi? J V'ye gideyim mi? Neyse ben J V'ye gidip geleyim. Arkadaşlar görevi bitirdim. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Bin dolar verdi bana. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Arkadaşlar burada üç tane görev yaptık. Ee, start sub misyonu başlatabiliyormuşuz. Adam sinirlendi ya bir şey yapamadığı için beni kovalıyor ya. Kardeşim ne yapalım, yapamadın yani. Tövbe tövbe. Yok la onlar birbirlerini kovalıyormuş. Diyor ki burada start sub misyon. Neyse ilk önce bu görevi kaydedelim. Şükürler olsun, hamdolsun ki görevi yaptık arkadaşlar. Şimdi evimize gidiyoruz çünkü oyunu kaydedeceğiz. Map, map'ten ee, burada kayıt noktası var görüyorsunuz. Burası bizim evimiz. Şuraya işaretliyorum arkadaşlar. Evime gidip oyunu kaydedeceğim. Gidelim bakalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Gidelim, gidelim, gidelim dedim dedim. Gidiyoruz arkadaşlar. Oğlum peşime polis takıldı lan.
I enjoy being back in
Allah gidiyoruz. Arkadaşlar şu an oyuna odaklandım, o yüzden pek konuşamıyorum. Ama arkadaşlar oyunu güzel yani. Sevdik. Sevdim yani. Güzel. Da güzeldi, yanlış gittik la. Ha. G T A San Andreas iki bin dörtte çıktı arkadaşlar.
Ne kadar uzakmış evim la. Git git bitmiyor eve valla. Evim çok uzakmış arkadaşlar. Git geldik bakalım evimize. Güzel evime geldim.
My way out of here.
Evet arkadaşlar, evimize geldik. Geldik. Tamam. Güzel. Geldik. Deniz senin bu görev yapılmıyor galiba. Yani yapılmıyor bence. Yapmasak da bitirebiliriz değil mi? Arkadaşlar üç tane görev yaptık. İsterseniz burada oyunu bit yani videoyu bitirelim. Çünkü bugün çok yoruldum arkadaşlar.
Abuelo.
Neyse evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Ee, burada G T A San Andreas'ın sekiz ya da dokuzuncu bölümünü çektik. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşça kalın.